Bak bak bak. Bak. Şu, şu yosunları da yap. Abo bak. Yapışkana bak, yapışkana. Ulan var ya burun var ya, ben sana söyleyeyim var ya. Bu bir, bu ne burun mu başkan bu?
Vallahi şuraya bak.
Şurayı da muz vurmuş.
Ha.
Başkan bu ne böyle? Bir kafaya benzettim ben. Bir kafa mı var mı?
Ama abi
Ama orası çok belli değil mi?
kaç yıl geçtiyse baksana nasıl kay, kaya olmuş.
Şuna bak başkan bak.
Kesme görüyor musun?
Geliyormuş bu.
Bak.
Ağza iniyor başkan. Lan ne bu lan?
Oo, üstüne bir şey var mı?
Bunu ha kaybetme. Bunu kaybeder. Bu ne lan?
Ne bir ses geldi?
Burada bir şey oldu ama. Baktın mı şuraya? Domuz mu lan? Neyse arkadaşlar. Zirve adam zirvelerde bir ses geldi değil mi?
Ha, küt diye düştü de.
Hmm, taştır ya be.
Taş zaten bu her zaman düşecekti.
Baksana şuralara baksana abi.
Baksana abi şu.
Bunun tepeler güzel aslında başkan. Tepelerde kaya vardı değil mi yan?
Tepelere çıkacağız daha ya.
Buradan çıkamayız da badamı.
Devam et.
Acaba şuradan çıksak öyle yan mı gitsek?
Üstten he.
Mantıklı olmaz mı bence?
Hadi şöyle git.
Orayı zaten görüntülemiştik değil mi?
He.
Aşk çemberi burası ya. Ama ne yerler bulduk bak arkadaşlar, videolar devamları gerçekten de mükemmel.
Daha ilk defa inceliyoruz buraları ya. Yeni geldik buraya. Daha dur bakalım.
Daha neler diyorsun ya?
Daha neler bulacağız burada.
Bu mu patladı yoksa başkan güneşi gördüler.
Olabilir.
Biri gelmiş ama buralara bak. Kola içmiş. Güneşi görünce ses çıkarıyor ya başkan.
Evet, şişeye patladı.
<coughs> Ben öyle ses diyordum. Hmm. Oralar kazılmış mı? Yok. Şu vadi kanyona baksana ya.
Hmm.
Şöyle. Burada adam kaybolur ha. Yönünü bilmese.
Ya saklan orada kalın. Kimse bulamaz seni.
Biz kılavuzla şey bereket bizi yönlendiriyor ha değil mi?
Hmm.
Bölgeye de yeni geliyoruz arkadaşlar. Yani ne hayvan türünün yaşadığı bir ayı yaşıyor diyorlar. Domuz var diyorlar. Başka başak var he.
Her şey var da.
Ne ararsan var he. <laughs> Ay. Su yok sadece başkan bu bölgede ya.
Yok, su çok kısıtlı.
Burası değil mi? Su yok işte. Bu derede su yok. En sevmediğim yön de su olmayan bölgeleri sevmiyorum ben başka. Bir insan su sesi duyacak değil mi şöyle?
Tabii işte.
İşte, tabii ya, ruhunu demlendiriyor su.
Hışıl hışıl akacak.
Acaba bunlar buralarda suyu olmama sebebi acaba yer altında mı dersin?
Belki de.
Abi şu vadiye baksan şöyle başka. He? Şöyle bak. Karşılara bak, kurumuş ya değil mi?
Yani şimdiden kurumuş ya.
Daha ne ettim ben abi? Burada kervan geçmez yazın he? <laughs>
Yazın burada yanar ya.
Bu derenin içinde bulduğum yerler bence başkan eşkıya. He?
Eski, tabii eski yaşam zamanında su var ya orada biraz.
Çünkü su olmayan yerde yaşam yaşamaz, anladın mı? Bak şurada bir sunak var. Ama lappaya benzettim, doğal. Ama bir de dikkatimi çekti başkan. O kadar da doğal gibi değil. Ver bana şunu.
Ha.
Gel hele. Dur bak, murç var mı? Murca bakacağım başkan. Bunların anlaman için. Gel murca bak.
Ha var.
Küçüğü görüyor musun? Küçüğü bak.
Var var.
Bak. Nereyi veriyor? Her şeyi veriyor. Ne veriyor karşında? Gördün mü?
Kaya kasası var. Nasıl ha?
<laughs> Bak gel gel. Bak. Görüyor musun?
Evet.
Murcu görüyor musunuz arkadaşlar? Güzelliğe bak nasıl oymuş. Burayı gördün mü?
He ya kaya kasası.
Ha bu.
Topacık.
Başkan.
Şşş.
Ben sana söyleyeyim mi?
Bak hele.
Lan var ya, şerefsizim var ya, burası milletin şeytanın aklına gelmez. Şöyle bir ileri çekil. Şöyle bir göstereyim ki. Arkadaşlar da bunu şöyle bak, şimdi çevirmeye bak.
Bak hele nasıl?
Bak. Çevirme altı neresi? Vadiden geldik değil mi?
Evet.
Olsa olsa buralarda dedim eşkıya yaşar.
Yani.
Şuraya bak, su yok. Sadece bunun arka tarafından mı İpek yolu gidiyor?
Yukarıdan gidiyor. Üst var ya.
Bir kilometre var mı? Anca değil mi?
Yaklaşık var. Bir kilometre rahat var.
Var değil mi?
Var var.
Bak şu vadi. Görüyor musun? Bir sunak yapmış başkan. Mezar gibi vermiş statüsüye bak.
Tam da şey oraya Murcu da tam oraya olmuş biliyor musun?
Kare oyma. Şeyin ne tarafı? Bu tarafa. Bak. Alta bak alta. Gel gel. Kayalar nasıl beslemiş bak.
He.
Görüyor musun? Bak. Ee, bak şuraya bak. Şuna bak başkan. Şöyle yapsana. Bak bak. Şöyle yapsana sen şuraya bak göster. Bak. Arkadaşlar yapışkana bak. Bak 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 bak. Bak. Şu, şu yosunları da yap. Abo bak. Yapışkana bak yapışkana. Var ya burun var ya, ben sana söyleyeyim var ya. Bu bir, bu ne burun mu başkan bu?
Vallahi şuraya bak.
Şurayı da murç vurmuş.
Ha.
Başkan bu ne böyle ya? Bir kafaya benzettim ben. Bu karşının olayı mı?
Vallahi abi.
Ama orasan çok belli değil mi?
Kaç yıl geçtiyse baksana nasıl kay, kaya olmuş ya.
Şuna bak başkan bak.
Kesme görüyor musun?
Geliyor musun? Bak. Ağza iniyor başkan. <laughs> Lan ne bu lan?
Oo, Mustafa işaret koyalım da.
Bunu ha kaybetme. Bunu kaybedersen bir daha bulamazsın şunu.
Mustafa bulamak.
Başkan şurayı koy.
Kaç.
Burayı koy. Ha öyle koy. Ama ne kasa lan başkan bu lan.
Değil mi?
He? Bu zamana kadar bulduğumuz en büyük kasa bu mu?
Süper ya.
Ama geçen bulmuştuk.
Gerçekten daha büyüktü de bu da büyük yani.
He. Bu daha büyük ama değil mi biraz?
Bu da büyük. Bu da büyük yani.
Bu eşkıya bence. Kaplumbağa kafası gibi mi başkan bu?
Abi nasıl buraları doldurmuşlar ya?
He, bak buralar dolgu.
Bak şurada da bir şey işaret var. Bak işte.
Orayı da bakacağım da burada bir giriş var ama. He? Şu burayı gözlüyor. Bak şu kafa B'ye bir gibi. Buraya baksana, gelsene bak kamerada. Bu bu başkan e, bu kameradan bu şey değil mi bu ya? Bu, bu normalde baksan bu yüz balık değil mi bu?
Balık. Sanki şu toplamış kendini.
Balık değil mi?
Balık ya.
Balık abi bak buraya bakıyor.
Balık.
Buna bakıyor. Şuradan çeksem. Aa başkan. Balık bu. Şu şu ya şu niye böyle? Bu bizi mahvediyor ya değil mi? Başkan bu balık değil mi?
Evet.
Arkasına bak.
Balık balık.
Aşağısı sarp olmasa çekeceğim de arkadaşlar bak. Şöyle geliyor, gözü var bak bu balık. Şöyle de bakalım. Bak. Balık görüyor musunuz? Nereye bakıyor? Bombaya bakıyor.
Ya.
Bomba diyor. Zirve adamı diyor. Seni diyor yıllarca bekledim diyor. Arkadaşlar işçiliğe bakın ya. Bu yüzde yüz eşkıya başkan. Ne diyorsun sen buna? He?
Abi çok süper yapmışlar.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi başkan? Bu var ya. Çok dolu bir kaya kasası. Ne diyorsun sen buna?
Mükemmel hem de.
Arkadaşlar bunu açıyoruz. Takipte kalın. Şimdi araştırmamıza devam ediyoruz. Şöyle çıkayım yukarı. Aa başkan. Balıkla gelsene. Normal balığı adam kayaya yapmış. Bir de burayı yapmış. Eşkıya bu.
Aa.
Ya da Yunan.
Balık balık. Bak.
Aha bak. Gördün mü?
Balık balık.
Arkadaşlar gördünüz mü? Bak kuyruğuna bak. Bak.
Küçücük.
Aa, <laughs> balıkla. Kuyruk burada da var başkan. Bak.
Balık balık ya. Alttan belli zaten.
Balık ya, ben dedim ya burada bak gözü var. Kasaya bak başkan, buradan hiç belli değil o. He? Sadece var ya nasıl yosunlaşmış. Kaç yıllık biliyor musun? Oo. Buradayım diyor. Açacağız arkadaşlar. Gerçekten de mükemmel bir balık. Başkan. Başkan bu ne?
Ha bak onu inceliyordum.
Aha burada da kasa var.
Onu inceliyordum. Şu kendi kesme de.
Kasa kasa.
Gel gel.
Abo bu kaplumbağa.
Bak murcu vurmuş görüyor musun?
Başkan bak bak gel böyle bak bak bak. Bak sen şuraya bak bak.
Hı. He.
Bu bir kafa. Şu bir kafa.
Aa. Evet.
Gördün mü? Murcu gördün burada nasıl vurmuş?
He.
Bu, bu, bu da kasa.
En altta bir tane vurmuş.
Bu da kasa.
Kasa işte ona bakıyordum.
Kasa bak. Yapıştırmayı gördün mü? Abo çiz çiz yapıştırma. Murcu nereye vurmuş?
Bak bak.
Oo dur.
Görüyor musun?
Son nokta işte.
He, bak görüyor musun bak.
Yapıştırmaya bak. Yapıştırma nereden geliyor?
Bak.
Aşağı kadar gidiyor.
Görüyor musun?
Abi.
Burada var ya kasanın bu, bak gel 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 nereden geliyor ama bak.
İki tane yan yana koymuş.
Bak bak bak. Bak.
Bak şu orada. Orada da.
Gördün mü? Burada da murç var. Lan bunlar ne böyle karşıdan gelsene.
İkisini yan yana yapmış hocam bak karşılıklı.
Ee, biri orada, biri burada.
Biri burada.
Arkadaşlar bu balık bak arkadan da bakalım. Gördünüz mü? Ona da koy. Bu balık görüyor musunuz? Orada.
Şuraya ya.
Biri orada. Başkan en iyisi bunlar ya. Buna bak ya. Başkan bu balık ya. He? İkisi de.
İkisi de balık da.
Bak şu balık balina gibi sanki büyük, oradaki kasaya bakıyor. Bak şuradaki kasaya bakıyor. Bu figür buradan yapıyor. Şurası kasa. Şu yukarı bakıyor. Yukarıda bir şey var mı? Baktın mı yukarı?
Bak çıkalım ya.
Şurada kesme bak bir figür buradan da. Bak şuradan çekeyim. Görüyor musun?
Şuradan, şuradan oraya bakıyor.
Evet bu da bu da figür.
Bak oraya bakıyor bak.
Bu figür işte. Figür nereye bakıyor? Kasaya bakıyor işte başkan.
Kasalar iki kasaya bakıyor.
Şu kafa bak, bunun gözü bile yapılmış. Bak bu kurbağa değil mi başkan burada? Bu? Şu kurbağa değil mi?
O, o kurbağa büyük.
Şu?
O, o değil.
Bu ne böyle bir? Bu, bu kaplumbağa değil mi kafası?
Yani.
Kaplumbağa, şu balık değil mi? Şu oradaki balık üstüne de balık yapılmış. Orada da kasa.
Şu da kasa evet.
Allah'ım ya.
Tamam.
Başkan şurada bir de cep varmış ama o sunak cebi herhalde. Bakayım. Aha, aha gel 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 gel. Heh. Bak.
Aa.
Burada mezar da var o zaman başkan ama bu mezar statüsü verilmiş. Bence bu eşkıya işi başkan.
Bu yanına geliyor değil mi o?
Ben bu eşkıya işi, ben bu yaşam işi değil bence. Neden diyeceksin başkan biliyor musun? Bu balığı normalde bu balık işaretini var ya Yunan kullanmış.
Evet. Yunan kullanmış.
Tabi Yunan mezarı verir ama eşkıya kullandığı zaman defineyi verir.
Ha.
Ben diyorum ki sana bu böyle adam böyle bir balık yapıyorsa başkan, böyle bir balık yapıyorsa bu kayaya yapıyor, koca kayaya, bir de normalde burayı kazıyorsa balığı kuyruğunu görüyorsunuz. Burayı geliyorsa burada da bu kasayı yapmışsa büyük kasayı, burayı da gelmiş. Ne o? Küp müydü o? Atma getirsen öyle şeyler kameraya. Burada da böyle koca kafa görüyorsunuz. Burada da bir tane kurbağa gibi. Kurbağa yapmış büyük ama şu kasayı da açacağız. Kasa nasıl diyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Yorumda belirtebilirsiniz. Muntazam bir yer bulduk. Başka var mı? Oraları araştır. Burası abi eşkıya bölgesi. Geçenki Volçan'ın yerine yakın mı başkan burası?
üç kilometre falan.
üç kilometre değil mi? Geçen video çekmiştik Volçan'ı. Sen çünkü bu bölgeleri bildiğin için evet. Bak. Dur bak. Evet doğru. Burayı bak iki tane murç vurulmuş, görüyor musunuz? Aynı böyle domuz ayağı gibi arkadaşlar böyle. Şöyle yaptığın zaman sanki domuz ayağı sanırsınız, görüyorsunuz. Bu kafa nereye bakıyor? Buraya bakıyor. Buradan geliyorum.
Şuradaki o kafa gözü bile var. Şuradaki de kaplumbağa arkadaşlar. Muntazam bir yer bulduk ya. Gerçekten de videolarda yazın. Buraların videoları gelecek. Balık orada. Büyük kasa orada. Daha büyüğü burada. Kurbağa orada. Arkadaşlar böyle devam mı? Başkan şuna bakmadın mı sen?
Ya baktım da şuna bak ya.
Ha, ne? Şurada bir sunak yapılmış.
Gel gel.
Gel gel, burada bir figür var. Bunu görmedin mi sen?
Hangisi?
Aha, kurbağa. Kafası.
Şuraya versene ya. Şunu şüphelendim.
Bence şu kasa olabilir. Bak şunu inceleyeceğim de sonra inceleyeyim. Bak. Şu, aha işte bu kafa değil mi?
Kafa da bak orada da o sunak var.
Altı sarf mı buranın?
Altta şunu yapıştırma gibi biraz.
Yok ha. Şöyle bir kamerayı düzelteyim de. Altı sarf mı? Hangisi?
Şunun altına baksana.
Bakayım. Yok. Bu çıkmaz başkan.
Alttaki çıkar, o çıkmaz.
Burada bir giriş var sanki. Şu ne burada?
Altta baksana.
Dur hele. Aa, mağara.
Sanki şurası çıkar gibi ya.
Dur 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 bakacağım. Dur, mağarayı veriyor bu.
Biliyor musun işte?
Oo.
Bak.
Burada bir giriş var diyor Mahsen. Te burası bak böyle geliyor.
He. Ben de oraya bakıyorum.
Dur öyle iyi gördün. Şunlar kapatma tüm üst üste.
Şu çıla bak.
Şu kaya da burayı konulmuş bak özellikle.
Şunu aldığın zaman
Abi ben sana söyleyeyim, burası kapatma, buraya içeri giriş var.
sen onun altına bak. Onun altına giriş var.
He? Bak bak. Görüyor musun şunu?
Evet.
Şu kafa. Şurayı U'yu yapmış. Şu bölüm var ya bak şu bölüm.
Onlar onlar açılır işte.
Bunlar burayı yapıştırmış. Bu buradan içeri giriş mahzen var burada. Bak dur dur şöyle çek.
Ya şu
Bak bak bak. Ne var burada? Gördün mü sen onu?
gördüm onu, gördüm.
Bak. Bak. Görüyor musunuz? Yönü nereye vermiş? Yönü bu yanı vermiş. Burası giriş başka. Mahzen burada.
Ya.
Burada. Bu, burayı, burayı bakacağız. Alan taramayı bir getirelim değil mi? Şu da orayı bakıyor. Bak gördün mü kesmeyi?
Bak, var ya burada ben onu, ben onu inceliyordum işte.
Bak burada figür. Buna ne diyorsun şu? Baktın mı sen buna?
Oraya da geçmedim.
Oo, burada bir yapıştırma var. Lan burada bir yapıştırma var. Aha. Bunu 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 açacağım. Bunun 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 arka tarafında kasa var.
Ha.
Gördün mü yapıştırmayı bak. Bak. Nereden gelmiş daha yapıştırma? Gördün mü? Çatlak gibi şey vermişler. Bak karşıdan bakalım. Hiçbir şeye benzetemez. Aha. Bak bir, iki tane halka vurulmuş murç gibi.
Ya bunun altında giriş var baksan, baksana kesmeni.
He? Başkan burası değişik ya. He? Şşş. Başkan.
Zaten vermiş ya gel.
Ben sana söyleyeyim. Bu.
Bu.
Aşağı gidelim.
Bu aşağı mı ne ne giderse gitsin. Yapıştırılmış. Ben görmüşüm buradan. Bak yere nasıl gömülmüş. Kafasına bak gel. Burca bak.
Evet.
Burca bak. Burca burca. Şuraya bak şuraya. Ama bu kasalar çok harika. İlk başta bu kasaları açalım. Bunlarla ağır işçiliği biz yapamayız ya. Uğraşmıyorum biliyorsun. Mahzenle odayla uğraşmıyorum. Ama buna bir kasa mı diye bir bakacağız buna. Değerli veriyorum. Boşluk veriyorsa yerime hiç uğraşma. Arkadaşlar oradakilerin videoları gelecek. Takipte kalın. Bak bomba video bunlar değil mi?
Ay çok süper abi.
Hiçbir kanalda öyle bir figür göremezsiniz. Şuraya bak ya başkan. Kimsenin aklına gelmez. Bak niye diyeceksin bak başkan.
Bir de tam tam batı, batıya yapmışlar değil mi?
Çok tam batıya çok kayalık yerde değil bu farkındasan.
Evet.
Az kayalık yere yapmışlar. Gördün mü işaretleri, kasaları?
Belli belirsiz.
Şimdi millet geldiği zaman eşkıya uyanık. Nereye arar? Çok kayalığı arar, aşağıyı arar.
He.
Defineyi adam kayalığa gömdü diye. Anladın mı? Kafasında gider. Ama bak şurada kayalık ne kadar az gördün mü? Toy yere.
Bakmaz bile. Bakmaz bile.
Bakmaz bile. Toy yerde bulduk arkadaşlar ama güneş her yerden vuruyor burayı.
Hem de doğar.
Batarken de doğarken de.
Hem batarken doğarken doğru.
Adam öyle bir harita yapmış ki ben de aşağıda bir dereden vadiden geldiğimizde haritalar belki burayı söylüyordu. Suda ıslatamadık.
Evet.
Vallahi şöyle bir gidelim. Bura mükemmelmiş ya başka.
İyi ki gelmişiz ya.
Vallahi var ya ben burayı. Burayı var ya burada biz var ya. Bu sene ne işaretler varmış bu bölgede ya bu Rüen'de değil mi?
Ya adam bize dedi ya boşa gidin gidin gelin gelin.
Allah, şuraya bak ya.
Lan ne yüksekmiş.
Vadi abi kanyon çok yüksek. Başkan şuraya bak. O arkada eşkıyanın yeri vardı değil mi? Girişi mahzenler, arkada kartal, kayasar.
Evet. O çalılıklar yeri.
Ee, koca kafalıya bak başkan. Ne kadar büyük.
Senin adam ya.
Ben ondan nefret ediyorum ya. Çok büyük görüyor musun?
Hı.
Aha, aha. Burada çok var başkan bunlarda ya. Abo ne kadar büyük gördün mü?
Evet.
Abi. Bunun adı ne acaba başkan ya? Ben, ben koca kafalı diyorum da. He?
Kertenkele.
Kertenkele mi?
He.
Değil ya o.
Kertenkele ya.
Bu koca kafalı.
He. Tabii.
Kertenkele ama sivri uçlu.
Yok kertenkele işte. Sen bak sen.
Başkan bir gün de baksana.
Ha.
Şu vadi var ya bak şu vadi.
He.
Şu vadiden aşağı doğru inelim. Şöyle.
Tamam.
Arkada yerler var ya.
Ya zaten bir ay buradayız ya.
Bir ay buradayız. Bir yarım bir yiyecek almak için aşağı ineriz.
He.
Kampa. Şu ne figür? Aha. Şu koca kafa figürü aşağıda şeyler var diye bak tikenlerin olduğu mahzen.
Tam tam mahzene bakıyor. He. Tam oraya.
Orayı bakıyor.
Tam oraya bakıyor.
Arkadaşlar bak o aşağıda bir videoda onu takip ederseniz o aşağıda bak tikenler var ya orada mahzen yeri koltuk yeri bulmuştuk. Koca kafa orayı bakıyor.
Lan burada da koca kafa çok abi. Kaya çok. Ne?
He.
<laughs> Koca kafalı çok. Aha. Kesme o.
Kesmeye bak.
Burada tam ora.
Aşağı git diyor. Aksın aşağı.
Bak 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 bak.
İnceltmiş aşağı var görüyor musun?
Burca bak, burca bak. Bak.
He.
Burada neresi karşı gördün mü başkan?
Evet. Tam tam karşısı.
Lan var ya bu, bu adamlar ne işaret yapıyor görüyor musun? Ama bu işaretler yıllardır başkan çöze çöze var ya.
İyi de yapıyorlar da millet niye bulamıyor ya?
Sanki var ya bu işaretlerin var ya bunların beynini okuyorum sanki ya.
Yani.
Adamlar diyor ki sen nasıl çözüyorsun he?
Abi biz bu işi araştırıyoruz.
Bu işin biz şeyiz, biz niye bulamıyoruz diyor, yazıyorlar.
Gelsin yine bulamaz. Buraya bırakalım onlar yine bulamazlar.
Gelelim ya sen o kasaları bile bulamazsın he?
Buraya bırakalım onlar yine bulamazlar.
Bulamaz değil mi?
Yok ya.
Ne? Al. Gel. Gördün?
He.
O tutturmaya bak. Şuraya bak. Bunu, bunu işte anlayabilir misin başka? Bakmasan. Kasayı gördün mü?
Kasaya bak kasaya.
Bak.
Aha bir de önünde var. İki tane var.
Bak gel. Gel.
İki.
Gel başkan, neresiydi bu?
Düşme. Bak senin karşısı.
Burası mahzenin karşısı değil mi? Orada altta bir tane kasalar vardı. Kartal vardı.
Evet. Bak bak.
Başkan. Kaplumbağa değil mi üstündeki?
Evet. Üstteki kapla kafasına bak kafasına.
Bak kafasına bak arkadaşlar. Kaplumbağa. Kaplumbağanın arkası kafası. Hediyeleri nerede başka? Göz.
Önünde iki tane.
Ha. Görüyor musun orasını?
Biri o, biri, biri, bir de üstte.
Orasan. Biri de şu. Görüyor musun? Of. Şunu tutsana.
Ver.
Göstersen şu elim şey. Bak. Şu.
Bak bak.
Şu. Şu da şunu da.
Bak.
Bu da kasa yapıştırmayı gördün mü?
Bak.
Açılır mı bunlar? Ama aşağı gidersek.
Açarım bunları ya bunu. Yok yok gitme.
Şurada bir figür var. Bak nereye bakıyor başkan. Bunu aşağı doğru vermiş. Şöyle.
O yana fazla gitme.
Aşağı çok uçurumu. Karşıya diyor.
O yana gitme fazla.
Başkan.
Ha.
Dur sen çıkma oradan kameranın. Bak. Şu kaplumbağa ya.
Evet.
Kaplumbağanın kafasının olduğu yer burası. Kaplumbağa bir de o yana bakıyor. O yana doğru bir araştıracak.
Bu yandan bak gel de.
He?
Bu yandan bak.
Üstten mi?
Hı. Yandan bakana şuradan.
Hani? Buradan mı?
Ha, oradan bir bak bakayım.
Burası sağlam değil mi kaplumbağanın olduğu yer? Aa, koca kafalıya bak. Gördün mü?
Ha.
He. Ha. Çıkarayım mı?
Yok elleme yazık ya.
Ee, nasıl kaçıyor, saklanıyor hayvan.
Başka şurada mezar mı? Şurada.
He?
Araya bakalım.
Oğlum bu ne çıkmış orada mezar?
Şş, baba araya araya.
<laughs> Sen lan ne bu böyle?
Bak sıra sıra taşlar biliyor musun? Bak o Yusuf bak kesmiş.
Bura mezar la. Bura bak dolu.
He.
Bak içeri gidiyor bak. Bura mezar. Kaplumbağa orada.
Evet.
Bura mezar. Karşıda da yeri burası mezar. Aa gel gel bak.
He.
Al.
Bir yılan yılan.
Gördün mü gözü? Bak. Mezar. Gel gidelim bu yana. Bu hediyelere geleceğiz ya başkan. O zaman inceleriz. Daha yolumuz, yolumuz var bayağı biliyor musun?
Daha çok uzun. Ya bir incelemek zaten bunu bakalım diye geldik. Ne var ne yok ya.
İnceleyelim.
Başkan burada hiç ağaç yetişmiyor ya bu bölgede.
Vallahi su mu yok? Artık hiç ormanlık yok ya.
Ben buranın kasabasına ilk defa geliyorum da. Geldin mi daha önce sen buraya?
Yok, buraya nerede geliyor ya? Buraya uçağla geliyor.
He? Başkan. Bak. Aşağıda sadece o eşkıyanın olduğu yer sakladığı mal mahzen yeri var. Deve var.
Şunlarda, şunlarda ne güzel armut vardı biliyor musun? Şu alış var alış.
Ee, o olacak ya.
He.
Onları onları güzün burada yiyeceğiz ya.
He.
Güzün buraya geliriz biz çok değil mi?
Geliriz gezeriz biz. Daha burada çok işimiz var ya.
Şu kasaları açmam bir ay bulur he.
Yani. Onlar
Ama ne kasa başkan onlar be. Bak bu taraflarda figür yok, farkında mısın?
hiç büyük yok. Bak bu yanda yok.
Bak. Diyorum ya sana. Adamlar yapmış değil mi başkan?
Bak buralarda bir şey yok, gördün mü?
Arkadaşlar tut şunu. Bu videoyu burada sonlandıracağım. Son nokta işareti vardı, oradaydı.
Bak bu yanda yok.
Star Wars değil mi?
He, şurası.
Altta bir de şey var, uçurum. Orada bir deve var. Devenin olduğu yerde giriş var.
Deve işte bak deve.
Deve orada bak, örgüçüne bak nasıl düz lan başkan.
Buradan bak buradan. Bak deve.
Ee, bak hadi örgüçü düz. Gördün mü?
Ee,
Bu tarafta aşağıda. Bir dahaki videoda görüşeceğiz. Takipte kalın, seviliyorsunuz.